Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde minik Laylacık var. A D C kaldı. Bunu tercih ettim. Pikimiz kötü değil ama Lolita var.
To Mobile Legends!
Gerçi Lolita'nın kalkanına Esmer var. Herit'in kalkanına da Esmer var. Bakalım oynayacağız. Pikleri güzel gözüküyor. Canlandır girmiş Lolita.
Smash them!
Hala yapıyorlar mı bunu ya?
All troops deployed!
Bir ara çok metaydı ama şu an yapıyorlar mı bilmiyorum. Lolita pek oynamadığım için.
しちゃうよ。
Ee, Change'i düşürecektir. Beni de yeri yani yerini yakalarsa beni de düşürür. O açacak kalkan. Vuruşlarımızı engelleyecek. Bakalım oynayacağız. Şimdi ayakkabıyı ver bana önce. Saldırı hızı botu olsun. Harun'la girdik sanırım, çekmeyi deneyecek. Güzel de çekti. Yavrum bu ilham açtı ama. Ve slow attı. Az buçuk can da doldurdu. Güzel olsun. <coughs> Denemiş olduk.
銃はね、悪いやつに向けたら正義になるの。
Minyon kaçırmasını istiyorum. Aa, aldı. Şey, girdiği rün bizim saldırı hızımızı düşürüyor.
百発 百中よ。
Şu var ya şu. Zayıflık bulucu. Bu bizim saldırı hızımızı düşürüyor. Hı hı, o takastan yani Lolita Molita var, gitmeyeceğim.
輝く星が道を照らしてるよ。
Erken oyunda Van Van güçlü. Yani ultisine yakalanmamamız lazım. Ultisini açtırmamak lazım. Çaldan çıkıp hemen ulti açabiliyor. Herit Merit derken işte Badang'dır falan. Roger Moger. Dikkat etmek lazım bunlara. <coughs> Şunu da gelmişken kırayım.
女の子だからってバカにしてたら痛 い目 見るよ。
Ormanda darlıyorlar. Güzel. Ben hemen şu minyonumu alsam mı? Bu da gelmiş gerçi. Ben de gideyim dur. Çok vurdum ona. Oo, güzel çekti. Helal. Hmm, arkada canı bir.
よくやった。褒めて
Minyon kaçırdık birazcık ama olsun.
私は もっとたくさんの ことを知ってもっと強くなった。
Bir asist alaydım oradan, iyiydi. Erken oyunda Layla da boş değil de karşıdaki A D C Van Van olduğu için hani böyle ilhamlı A D C'ler dibine girdiği zaman biraz sıkıntı oluyor.
悪い やつに向けたら正義になるの。
Mesafeyi kullanmak lazım bu çarda her zaman. Mesela şu an ultisi yok, agresif yapabiliriz ama ultisi olsa kıracak yani.
ヒーローになる 方法は一 つじゃない。自分の道を見つけよ
Üstüne gittiğimizde. O Change iki kill almış. Nereden aldı iki kill'i? Ana, Change beni şaşırtıyorsun.
う。お母さんはこの町のために犠牲になった。もう同じようなことは起こさせない。
下がったりしないんだから。
Başkası da olabilir çalıda. Yo, Roger yukarıda ikiler. Yalnız ben yanlış bir item aldım. Ne aldım? Fırtınanın parçasını aldım. Neyse tamamlayalım onu.
学者の 城で訓練してみない？
İlk eşya kritik alın mutlaka dostlar. Ben yanlışlıkla aldım ama siz siz olun, kritik almaya çalışın. Oy!
これで終わりよ。
Oğlum adam diriltti lan. Vur şuna da vur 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 vur. Vur, kesemez, kaçamaz kaçamaz, vur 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 vur. Çok güzel, nice. Patlamasında kaldı ürünün.
銃 はね、悪いやつに向けたら正義になるの。
Çok iyi. Şunu da alalım. Fırtına aldım mı ilk eş, yani ilk eşyadan fırtına aldığın zaman hasar düşük oluyor dostlar. Ben bu ultide kalmış, o yüzden öyle yaptım. Normalde kritik alın. Q'yu attığınızda yarıcan kadar koyuyor. Q'yu at. Yani rakibe tuttur. İki tane de tıklat üstüne, manyak bir hasar çıkartıyor. Gelmiş çalıda bizim eleman.
私くらい賢くなれるよ うに頑張ってね。
Yok oğlum, ben niye orada gördüm efektini ya? Disk fırlatınca öyle mi gözüküyor acaba? Ya da benim gözler hastalıktan yanlış görüyor. Halüsinasyon görüyor. Ulti atabilir, dikkat. Bu arada zahmet olmazsa videoya bir like atarsan çok mutlu olurum. Stunlayamadık onu, kalkan açtı. Ölme aman diyeyim, arada kalma. Kalma, arada kalma. Arada kaldın. Arada kaldın, gereksiz girdin kanka. Lolita'nın ultisi oldu, atacağı belli. Gereksiz özgüven. Hmm, başladı onu. Orayı istiyorlar bayağı ya. Bayağı istekliler. Heal'ını aldık. Güzel. Ulti açacak ben de. Hadi. Oy! Harun'um neler yapıyorsun? Oy. <laughs> Nice bro. Kaç bro. Kaç bro. Bro kaç bro. Misilleme attı bro. Zıpla kafasına, zıpla kafasına, al o kili. Güzel. Roger da bizi yiyebilir. Ay yiyecek beni, yiyecek beni, beni yiyecek. Ah minyona zıpladı enayi. <laughs> Kesebileceğim mi onu? Ben daha fazla devam etmem. Şimdi pasifiyle döner beni keser. Bir şey söylemek istiyorum.
女の子だから ってたら 痛い目見 るよ。
Bizim Change dört kili falan vardı. Change sürekli Badanka mı gidiyor? Evet, Badanka gitmiş. Ulan bizim burada canımızla cebelleşiyoruz. Ha, kaplumbağa falan da alıyor. Change'e bak. Saldırı hızı mı kasmış?
銃はね、悪 いやつ に向けたら正義になるの。
Aa, saldırı hızı kasıyor. <laughs> Hala var mı saldırı hızı Change ya?
Neyse güzel, biz bizim koridora gelenleri şişledik. Gönderdik. <coughs>
女の子だからってバカにしてたら痛い。
Durumumuz da iyi. Erken oyunu iyi atlattık bence şu ana kadar. Van Van çalıdan malda olabilir. Gitmek istemiyorum. Şu çalıya girmek istemiyorum. Toplan diyor bizim eleman.
科学 がみんなの未来を明るくしてくれる。
Oğlum orada değildir o ya. Bence çalıda bekliyor. Harun adam çaldı. Aha şeyini gördüm.
輝く星が道を照らしてるよ。
Adam çalıda bekliyordur dedim de bu base mi atmış? Bunu takip etmiş herhalde Harun. Ben de şu çalıda bekliyor ulti açmak için pozisyon kolluyor falan diye düşündüm. Çalın burayı. <coughs> Bir tur daha farm alalım, ondan sonra gezelim. Gezerek oynayalım. Durumumuz gayet iyi.
銃はね、悪いやつに向けたら正義になるの。
Bence çıkalım buradan. Aynı numaradan bir daha mı yapalım diyorsun? Oha! <laughs> Van Van şu an kışkırıyordur. Ulan Harun hasta hasta güldürdün ya beni. İyi çekti ha, ben doçlar diye düşünüyordum. Aynı numarayı bir tur daha yemez diye düşünüyordum da yedi. Şimdi gezintiye çıkalım. Şuradakini de alalım.
私くらい賢くなれるように頑張ってね。
altı K almışız. Harith çok kasmış. Roger'ın oyunu bitmiş. Roger şu an iyi başlarsan iyi gidersin.
ヒーローになる方法は一つじゃない。
Kötü başlarsan sıkıntı.
自分の道を見つけよう。
Doşladı beni. Güzel. Bir tur daha öldü. Bırakma Lolita'yı. Bırakma Lolita'yı. Kapat o kalkanı. Kapat o kalkanı. Geber bakayım bir de.
百発百中よ。
Allah. Aa, son saniyede öldürdüm. Tam ulti açtı, Q şey hasarımı öldü. Q'yu tutturunca yamuldu Van.
バカにしてたら痛い目見るよ。
<laughs> Gel şunu da alalım gel. Gel gel gel. Bir daha pençesi ver. İşte bu Layla'nın hasarı da oturduğu zaman fena can sıkıyor ya.
悪いやつに向けたら正義。
Harun güzel destekledi bizi. Yoksa o Lolita'yla koridorda bize sıkıntı verirlerdi. Harith'in gelişleri falan bayağı sıkıntı olurdu. Hiç düşüremediler. Aksine Harun beni kastırdı.
学者の城で訓練してみない？
Farmımız bayağı iyi oldu. Şimdi rakiplerimizi dibimize sokmadan tak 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 taramamız lazım. Bir de on iki seviye olacağız. on iki seviyede maksimum menziline ulaşıyor.
この町のために犠 牲 に なっも う同じようなことは 起こさせない。
Ha bu arada şu bilgiyi de vereyim. Layla'ya nerf geliyor. Menzili düşüyor. Yani bir zahmet düşsün ama.
私たちならできる。
Güzel. Kuleyi de aldım uzaktan uzaktan.
Our turret is under attack.
Benim oyunum bitti. Ulti açtırıyorsun. Şu Lolita kalkanı kapattığımda ya da bir tane Q'mu tutturduğumda kaçacak yer aramaları lazım. Üzerime koşacak tek kişi Harith olur. O da misillemesi olduğu için.
Enemy has been slain.
Kapat o kalkanı. Kapat bakayım o.
私はもっと
Kaç lan? Kaç lan? Öldün lan.
強く。
Nereye geliyorsun? Armut. Görmüyor musun? Hakkari sınırından vuruyorum.
城で作られたの？
Aha. Güzel. Yani Hakkari sınırındaki Dağ Komando Tugay'ından keskin nişancı gibiyim yani.
痛い目見るよ。
Çatır çatır takır takır vuruyorum, hiç farkında bile değiller. Ver bakayım bana bir de Midas ver. Uzaktan bam güm vurayım iyice.
悪いやつに向 けたらセールになるの。
Ne olduğunu bile anlamasınlar. Baksana kuleye bile girmeden range'den çat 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 çat. Hatta şu kulenin canı azmış. Dur buna vuralım. Aa aman yanlışlıkla vurdum sana. <laughs> Gel gel Roger, sana da yanlışlıkla vuracağım. Gel gel. <laughs> Beyze keserim ben bunları. Şu Lolita'nın kalkanı olmasa. Gel buraya. Al bakayım sen de şunu. Gel gel. Gel bir şey söyleyeceğim gel. Kapat o kalkanı. Aa, Badank geliyor. E Badank öldün.
女の子だからって痛い目見るよ。
O sen de öldün. Savaş. Dur dur base'de bir daha keseceğim. Dur dur base'de bir daha keseceğim dur. Bir daha Savage. Bir tur daha. Bir tur daha gel. Gel gel base'e gel. Lan gelsene dışarı gel gel. <laughs> Ay çok iyi ya. Kasılmış bir Layla'dan gerçekten kaçacaksın. Düşüremiyorsan orta ve late oyunda özellikle suikastçı yoksa ya da böyle büyücü tarzında bir şey yoksa mesafeli uzaktan tek atabilecek Kagura gibi, Vale gibi mesela. Sıkıntı. on yedi sıfır beş oynamışız. on dakikada on yedi kill almışız. Hasar olarak da yüzde otuz yedi yetmiş sekiz K vurmuşuz. Geldiler, denediler, denediler, düşüremediler. E sonra da kasıldı Layla. E Kaoti'yi aldık. on iki seviye olduk. Mesafemiz Ağrı Dağı'nın eteği gibi oldu. Sonra da çatır çatır takır takır zaten Ağrı'nın da eline koluna sağlık. Güzel coverladı bizi. Böyle umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere güzel dostlar. Tekrar selamlar. Orman kaldı. Leomord aldım bu sefer de.
Seconds till the enemy reaches the battlefield.
Gatot ve Tigreal kombosu var. Onlara dikkat edersek diğerlerini halledebiliriz. Dyrroth birebir de sıkıntı olabilir. Onun dışında dikkat etmek lazım. O komboyu yersem muhtemelen yaşamam. Büyü savunma botu alıp C C'lerden biraz erken çıksak iyi olabilir ama bu sefer de diğerleri çok vuracak. Bilmiyorum, o kombodan kaçış yok gibi ya yersek. Dur bakalım. Ne yapıyorsun lan? Vursana şuna, vur vur. Şuna bir vursana. Güzel. Artiste bak la sen. Oo dört. Oo dörtlüler. Oynasana şurayı. Şurayı bir oynasana. Badan kapatsana şurayı bir arkadan dayıoğlu. Tut şurayı dayıoğlu. Ona da kaydım. Ona da çaktım. Bu da öldü. Nice. Onu da bırakma fiskesi yok lan Badang. Gelmeyeceğim, daha fazla zorlamayacağım. Canım çok az. Dyrroth gelirse keser beni. Doğmuştur, bir daha gelir falan. Güzel, bada şey de öldü. Tabi bizim can ölür. Aa, Leslie geldi. Allah Allah. Allah, yanlış oynadı lan, gelme lan. Lan gelme lan. Lan vurdu lan. Allah. Kesin lan onu. Onun da flash'ı yok. Vurma hamileyim diyor. Vur vur vur. Yalan söylüyor, vur. Ana ne istiyorsunuz lan benim ormanımdan? Ha bak bir daha ormanım basıyorlar la. Gelin lan. Kardeş gelin lan ormanım. Orman alamıyorum lan. Kardeş gelin lan. Tigreal itecek bak. Hey. Şurayı dört level olursam kazanırız. Ama Tigreal var orada. İtecek beni. Ya sabır. Buff'ımı bir alabilirsem. Aldım buff'ımı. Şimdi yediniz naneyi. Gelin lan buraya, sopalayacağım hepinizi. Eşek sıpaları sizi. Gel gel sen de gel gel. Seni bırakırsam namerdim. Gel buraya. Gel buraya, bırakmayacağım seni. İt beni. Evet, yeni bir bilgi öğrendim kendimle ilgili. Namertmişim. Mert olamadık ama namert olduk, olsun. O da güzel. Yani bilmiyorum ne istiyorlar ormanlarımdan. Bana yaradı ama. dört tane kill, üç tane asist aldım. Farmım iyi durumda. Late'de düşeriz zaten. Oyundan düşeriz. Late'de işte Moskov'dur, Cyclop'tur, bunlara bakacak birazcık oyun. Şimdi kanka oraya girme, aman diyeyim. Girme girme. Benim kaynak yok zaten. Aslında vardı da girmek de istemedim. Orada iki tane combo var. Ya şunu oyna Allah rızası için ya. Vur şuna ya, vur şuna. Ne yapıyor bu tırtıl? Bak bak bak. Oğlum ne oluyor lan? Gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun?
Sarıyı bastın ha. Al bakalım, bir de buna bas. Sen neredesin Gatot? Gatot nereye gitti? Uçmuş. Belayı kokusunu alınca uçmuş herif. Neyse güzel. Yine bize yaradı. İki tane kill aldık. Gökkıran alınca hoş oluyor. Almayınca, almayınca arıyorsun. Alınca bazen geriye düşüyorsun. Ben umutsuzluk alacağım. Umutsuzluk tamamlayayım. Moskov nasıl dayak yiyorsun o adamdan ya? Kritikle build mi yapıyorsun? Kritikle build yapıyorsun. Kritikle build Moskov hiç işe yaramaz bu maç. Bence yapma. Ben geçen akşam yaptım, pişman oldum. Kırılgan rakip vardı, ona rağmen pişman oldum. Ya kritikli build'de skill dönmüyor. Kayıtlayamıyorsun rakibi. Moskov'un olayı da açıkçası kayıtlamak ve seri vuruş yapmak. Bilmiyorum. Kritikle bu başarılı olmuyor bence. Bizzat deneyimlediğim için hoş olmuyor ya. Red'imi alacağım. Kaplumbağa gelecek birazdan. O kaplumbağaya ulti ayarlayabilirsem iyi olur. Burası sıkıntı kanka. Tigreal tutar, Gatot atlarsa sıkıntı bak. Ben sana söyleyeyim. <coughs> Çok çok hasar var burada. Bak arkası da geldi. Ben dedim burası sıkıntı diye kanka, bizi sokmayacaktın. Adamlar ölmüyor ki. Bana bir zırt delme ver ya önce. Bizi buraya sokmayacaktın. Yani gök kıran alsak. Yok ya, almayacağım. Gök kıran aldığımda pişman oluyorum. Almayacağım. Zırt delme bitsin. İkinci balta alalım. Oradan bir can çalma kazanırız ve rakibi yoğurmak için iyi olur. Yine kaplumbağa, yine Tigreal ve Gatot kombosu var burada. Gatot aşağıda oyalanıyor. Tigreal pozisyon arıyor. Bu beni tutacak. Bizimkiler ulti atarsa döner oraya oynarız. Kaplumbağayı onlar çekmiş. Bizimkilerden hamle lazım. İlk hamleyi yapan kazanacak burayı. Gatot da yok şu an. Ya bırak artık be arkadaşım, bırak ya. Allah Allah. Yapıştı alacaklı gibi herif ya.
Gidelim şu kaplumbağaya bir daha başlayalım bakalım. Hazır iki tank da ölüyken benim hep o iki tankın ultisini gördükten sonra komboya girmem lazım. Şimdi bana bir ikinci balta ver hele. Red alalım. Oradan blue alalım. Hmm, Gatot zıpladı. Tigreal'ın canı az. Güzel kazanıyorlar orayı. Bu arada zahmet olmazsa videoyu bir like atarak kanala abone değilsen abone olarak destek verirsen çok mutlu olurum. Yapmazsan canın sağ olsun. Kazanıyorlar dediğim anda kaybettiler. Ha, ne oldu orada? Gel. Yine mi sen ya? Geber. Geber. Bu her delikten çıkan Gatot'a, her delikten çıkan Tigreal'a çok dikkat etmemiz lazım uçar oynarken. Aha atmış ultisini. Gel bakalım. Sen de şunu al bakalım. Bu ne lan? Ne var lan onda, yansıma zırhı mı var? Yo. Nasıl kesti kendi kendini? Allah Allah. Dairot burada bir yerdeydi. Gitmiş. Bize birazcık da saldırı hızı aslında fena olmaz. Neyden alabiliriz onu? Midas'tan alabiliriz ya da kargıdan alabiliriz. Midas alsak iyi olur. Midas alalım. Canımız az kalınca oyun da yaparız. Yanına bir de kanat çekeriz. Oyun kurmak için iyi olur. İkinciyi aldıktan sonra alalım onu da. Sen ne yapıyorsun? Güzel misili verdi. Orada ne oluyor? Badang fiske atmış. Lunox da fiske attı. Döndük oynadık orayı. Güzel. Bunlar bizi kesemez. Gelin lan buraya ikiniz de. Gelin lan buraya ikiniz de. Yedim ulan sizi. Yedim ulan seni. Seni de yedim ulan. Yatın lan aşağı. Tırtıllar sizi. Var mı Lord'a bir el vermeniz? Şuraya bir de Midas girelim. Güzel. Moskova'da Leslie'yi kesmiş. Helal lan kritikli Moskov. Beni şaşırtıyorsun. Helal. Farmımız iyi durumda. Buff'ları toplayalım. Lord nereden gider? Orta koridordan gidecek. Moskova altı açıyor. Biz de üstü iterekten çıkabiliriz yukarıya doğru. Gerçi Cyclops oraya gitmiş bile.
Harun'da fiske var mı? Var. Burayı Atlas'ın bir flash ultisi bitirtir. Defans yapacak pikleri pek mevcut değil. Bir flash ultiye biter. Şu üstü de itleyelim. Güzel.
Slain.
Hmm, bak sen şu çılgın desteğe.
Destroy the turret. Killing spree.
Gel bakalım, ver pasını. Tamam, onların sırası.
Destroy the turret.
Vur kuleye de. Tertemiz, mis gibi oyun. Tertemiz. Çok wombo komboları vardı. Tigreal tutması üzerine Gatot atlaması ama bizim Harun güzel oynadı. Pozisyonlar açtı bize. Zaten C C'den sağ çıkarsak da biz vuruyorduk. Güzeldi. Hızlı bitti. Late'e kalsa Lesley <laughs> Lunox canımızı sıkardı o iki tank arkasından. Güzeldi. on dört iki sekiz oynamışız. Böyle takımın da eline koluna sağlık. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere güzel dostum.